Cevap anahtarı açıklandı. Ben de kontrol ettim. Normalde işte insanların yaptığıyla yetmiş altı civarı geliyordu. Ama tahmin ettiğim gibi Türkçedeki ve sosyaldeki sorularım doğruydu. Asla ümidimi kaybetmedim <laughs> doğruluğuna. Yani bir daha şey yapmayacağım bu arada. Yani böyle erkenden bakıp moralimi bozmayacağım. Çünkü saçma sapan yani mesela çok bariz doğru ama yaptıkları cevap anahtarı yanlış demiş. Bu tarz sorular var tabi. Bunları gerçekten yanlış yapmışım. Neyse yani genel olarak öyle bir soruydu. Gidip sosyalin en kolay sorusunu da yanlış yapmazsın. Ee, neresi? Mesela buna da yanlış demişti. Buna da yanlış demişti. Ya keşke bunu işaretleseydim bu arada. Yani bunu muhtemelen biliyordum. Yeraltı yani. Yeraltı değildi de belki dedim yer altından çıkıyordur falan filan. Yani en kolay soru. Yani kocaman New York işaretlemişler. Bir bu yanlış. İşte matematikte de çok fazla boşum var, yetiştiremedim. Ondan dolayı sıkıntı oldu. Fende de on beşe beş bekliyordum ama on beş, on dörde altı, altı yanlışmış. Yani biyolojiyi fullemişim. Onun dışında bu şekilde seksen dört yirmi beş geldi. Uzun zamandır denemeye girmeme rağmen bence okey. Genel olarak sizin kaç geldi? Kolay mıydı, zor muydu? Yani ben ilk videoda basit falan dedim ama yani bilmiyorum. Benim T Y T'm iyi olduğu için muhtemelen basit geldi. Yani T Y T'm iyi derken seksen dörtten bahsetmiyorum. Genel olarak A Y T'den daha çok T Y T'ye çalışmışlığım vardır. Sizinkiler ne alemde, yorumlarda belirtirseniz güzel olur.